Selamünaleyküm. Bugün sizlere ekşi mayalı, sebzeli güzel bir ekmek tarifiyle geldim. İlk olarak karıştırma kabına üç yüz gram un ekliyorum. Daha sonra içerisine seksen gram kadar ekşi maya, bir su bardağı artı çeyrek su bardağı da soğuk suyu ilave ettim ve bunlar dört beş dakika kadar yoğurdu makine. Daha sonra çıkarttım, birazcık zeytinyağı ekledim ve şöyle bir dört beş dakikada ben elimle yoğuruyorum. Ee, daha sonra dinlendireceğiz biraz mayayı şu şekilde. Hiç bir şey yapmadan, yani üzerini streçlemeden dinlendirip tekrardan zeytinyağı ilave ediyorum. Bu defa içerisine bir silme yemek kaşığı tuzu da ilave ediyorum ve on on beş dakika kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurma işlemimizi şimdi makinemiz yapıyor bu arada. Burada da unu tanıtıyorum.
Unumu da göstereyim. Şöyle fileden aldığım, e, yaban mersinine eşit yüksek oranda antioksidan içeren mor buğday unu. Ata değirmende öğütülen, ata tohumları kullanılan, yüksek, e, protein, yüksek vitamin ve mineral, kolay sindirilebilirlik, düşük glisemik indekse sahip olan bir un. Bununla yapmak istedim ben ekmeğimi. Şimdi
Ve şimdi yoğurma kısmına geldik. on beş dakika boyunca bu şekilde dıştan içe almak suretiyle yoğurdum. Daha sonra yoğurma kabının içerisine koyup üzerine streç film koydum ve tekrar, e, üç saat mayaladım. üç saatin sonunda bunu, e, pişireceğimiz tepsinin içerisine aldım ve bir yarım saatte o şekilde tepsi mayası yaptım. Zeytinyağı koyuyorum burada. E, birazcık elimle yoğurup şekil veriyorum. Burada da otuz dakika boyunca tepsi mayası olmuş halini görüyorsunuz. Birazcık daha zeytinyağı koyduktan sonra tırnaklarımla bastırıyorum ve dilediğiniz sebzeleri koyabilirsiniz. Ben evde olanları tercih ettim. Kapya biber, taze kekik, hellim, zeytin ve domates koydum. Fırına koymadan önce de üzerine tekrardan bir zeytinyağı gezdirdim ve önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırında kırk kırk beş dakika pişirmek üzere koydum. İnanılmaz güzel oldu. Yani kahvaltıda sadece bunu bile koyabilirsiniz. Bu ve çay çok güzel oldu hakikaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun deneyeceklere. Biz tadını çok sevdik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hoşça kalın.